Müslümanları neler kaybetti? Söyleyeyim birkaç maddecik. Basit her bir maddesi bir insanın, bir kavmin, bir milletin helakine yetecek kadar ağır. Samimiyeti kaybetti dünya Müslümanları. Herkes için demiyorum bu, kötüler için söylüyorum yani. Kötülükte olanlar için söylüyorum. Çok iyi insanlar var, bunları konuşmuyoruz. İyileri burada konuşmuyorum ben. İyilere öğütler veririz. Kötüleri de sakındırırız. Samimiyeti yitirdik. İhlası yitirdik. İhlas her şeyi Allah'a has kılma. Dini Allah'a has kılın dedi. Allah için dindar olun. Gösteriş için değil ve dini tartışmalarınızda, felsefi tartışmalarınızda gereksiz şeylerde paravan yapmayın. Din teslimiyettir. Efendim dinin doğmaları var. Doğma dediğin ne senin? Ne demek doğma? Yani tartışılmaz. Allah'ın birliği tartışılır mı? Sen için bu doğmaysa benim için imandır. Sen o doğmayla yaşamaya devam et. İffetli kal. Sen için bu doğmaysa benim için iffettir. Vicdansızlık yapma. Senin için bu doğmaysa benim için imandır. Ahiret senin için doğmaysa benim için imandır bu. Farkına var. Ve neye inanacağını, nerede duracağının kararını ver. Müzebzepsin. Bir gün kitabı tartışırsın, bir gün peygamberi tartışırsın, bir gün mezhepleri tartışırsın, bir gün mucizeyi tartışırsın, bir gün Allah'ı tartışırsın, bir gün de kendini tartışacaksın yarın. Müzebzep, şaşkın demek yani. Ne buraya, ne buraya mal oldu, ne buraya. İhlası unutma, samimiyeti unutma. Hakkı teslim etmedik. Edelim. Kanaatkar olalım. Kanaat deyince birilerinin şavtı kayıyor, tabirimi hoş görün, ne olur? Ya bize kanaat mı, efendim şükür mü, hamd mi? Hamdler, şükürler, kanaatlar Allah'adır arkadaş. Kararı veren merci Allah'tır. Sen değilsin. Allah'ı şükretmeyenler, Allah'a şükretmeyenler gafil olanlardır. Onun için şükrümüz, hamdimiz, kanaatımız, hareketimiz, nefesimiz, alışımız, verişimiz, uyumamız, kalkmamız hepsi Allah'a ihlas ile, hakkı Allah'a teslim etmek ile olmalı. Değilse problem var zaten. Dürüstlük.
Dürüstlüğü kaybettik, yitirdik. Yitirdiğimiz yerden çıkmamız gerekiyor. Tevazu, kibir abidesi gibiyiz, değil mi? Bakıyorsunuz ki bir insan, Allah biraz nimet vermiş ona, maddi veya işte neyse, manevi, o nimetiyle herkesi küçümsüyor, hakir görüyor. İyilik yaparken bile tevazu yok. Görünme, saf ol, safiyetle git. İstikamet, peygamberin saçını beyazlatan emirdir. Festakim kema umirte. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Dönüyorum Mevlana'ya yeniden.